Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün neden bilmiyorum ama tuhaf bir şekilde videoya bir türlü giremedim. Beşinci deneyişim falan oldu. Sürekli bir konuşamama durumu içerisindeyim. Genel olarak ben bu durum içerisindeyim sanırım. Neyse. Şimdi bugün sizlere gündemimizde hani malum genelde ekonomi olduğu için dedim ki tıp okumak masraflı mı videosu çekeyim. Çünkü ben de tıp okuduğum için beni takip eden insanların çoğunluğu ya tıp okuyor ya tıp istiyor. Bu şekilde bir kitleden oluşuyor. Yani tıp dışındaki kitleye de hitap etmeye çalışıyorum. Ama işte çoğunluğu onlardan oluştuğu için onlara özel bir video çekmeye karar verdim. İşte hani genelde olur ya, diş okumak masraflı derler mesela. Peki tıp okumak, tıp okumak masraflı mı? Bunu hepinizin merak ettiğini düşünüyorum. Çünkü ben de gitmeden önce şey diyordum ya, işte kitap alacağız, kitaplar şöyle pahalıdır, böyle pahalıdır. Hani bu bir yaygın söylem vardır ya, filmlerde falan da olur ya, tıp kitapları çok pahalı diye. Ben bir şekilde düşündüm. Dedim ki böyle bir video yapayım. Videoya başlamadan önce söylemek istediğim birkaç bir şey var bu arada. Birisi, ismini vermeyeceğim. İşte Instagram D M'lerinden konuştuğumuz birisi. Abla sizin evin mutfağını kendi evimin mutfağından daha çok görüyorum diye bir şey yazmış. Gerçekten öyle. Yani evde olduğum süre boyunca sürekli burada video çektim. Çünkü bizim evin konumundan dolayı böyle işte oturabileceğim masaların konumu ışığa ters. O yüzden çekebileceğim en mantıklı yer burası. Böyle bir açıklama getireyim ben buna. Üzgünüm mutfağımı sürekli gördüğünüz için. Onun dışında diğer bir açıklama da şu. yirmi gün sonra ben Eskişehir'e döneceğim. yirmi günlük işte bir video planlaması yaptım ben. Genelde böyle kariyer günleri serisi adını vereceğim bunlara. Hatta bunları bir oynatma listesinde birleştireceğim ben. Yani tam bu yirmi gün boyunca yine sizin üniversiteyle alakalı işinize yarayacak videolar çekmeye çalışacağım. Çünkü ondan sonra birazcık bunlara vaktim olmayabilir. Daha çok böyle okulla alakalı, hani okulu gösterdiğim vlog tarzı şeylere geçebilirim diye düşündüm. Böyle bir dipnot geçmek istedim burada. Çok uzattım şimdi girişi ben. Şimdi videoya başlamadan önce son olarak bu son. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bunlardan bir tanesini yapsanız bile yeter. Sizleri seviyorum diyorum ve videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar, tıp okumak gerçekten masraflı mı bana göre? Yani bu bir tık göreceli. Yani bana göre dişten daha az masraflı ya da mimarlıktan daha az masraflı. Hani bu sürekli eşya almaları gerekiyor ya onların. Bizde öyle bir durum yok. Şimdi mesela diyelim sen tıp kazandın. İşte nelere para vereceksin? Kendimden Örnek vererek anlatacak olursam ben bu durumu. Ben tıp kazandıktan sonra ilk para verdiğim şey önlük oldu arkadaşlar. Bizim okulumuz önlük vermiyor ve genelde birçok okul önlük vermiyor. Şimdi sizin almanız gereken ilk şey bu beyaz laboratuvar önlüğü, işte doktor önlüğü, siz ne derseniz buna. O önlükten almak olacak. İşte ben alırken e, bayağı buradan Maraş'tan almıştım. İndirimden işte adamla pazarlık falan yapmıştım. Adam yetmiş T L'ye vermişti. O zamanlarda satılan en pahalı önlük yüz T L'ydi. Okulda falan da satılıyordu işte okul logo
Andan karşı kırmızının koşu.
Okul logolu olanlar satılıyor okulda. Onlar da logodan dolayı yüz T L'ydi. Tabii işte aradan iki sene geçti. Muhtemelen bir iki yüz elli üç yüz falan olmuştur. İlk para vereceğiniz şey beyaz önlük arkadaşlar. Ama buna bir kez para veriyorsunuz. O yüzden çok da böyle masrafa girdiğini sanmıyorum. İşte iki tarzı var. Bir tanesi bu dik yakalı olanlar. Bir tanesi de normal şey yakalı olanlar. Ben dik yakalı olanı daha çok seviyorum. Ama bu tamamen sizin zevkinize kalmış tabii ki. Onun dışında da bununla alakalı küçük bir dipnot vereceğim. Bir beden büyük alın arkadaşlar. Çünkü ben direkt kendi bedenimi almıştım. Yazın denediğim için tişörtün üstüne böyle kendime olan bedeni aldım. Ama kışın böyle kalın kazak ve sweatshirt giydiğimde böyle sıkıyor, olmuyor. Böyle bir dipnot belirtip devam edelim. Başka nelere para harcayacaksınız? Şimdi okul açıldı. Gruplar kuruldu. Size yazacaklar. Diyecekler ki Netter mi Sobotta mı? Bunlar atlas arkadaşlar. İkisi farklı atlaslar. Netter tek bir kitap halinde. İşte içinde kemikler, kaslar falan var. Tek bir kitap. Sobotta üç tane mi kitabı var? Aynen öyle bir şeyler. üç ya da dört olması lazım. İşte seri halinde. Dörtlü kitap ya kalınlığı şu kadarsa Sobotta'nın, Netter'in bu kadardır. Böyle düşünün. Tabii daha çok baskı, daha çok sayfa, daha çok mürekkep, daha pahalı. İşte ben alırken Netter'i yüz sekiz T L'ye almıştım tam iki yıl önce. O sınıf gruplarından işte ilan verdim. Ya ilan verdim derken onlar ilan veriyor, sen başvuruyorsun. Bu şekilde ben yüz sekiz T L'ye almıştım. Ben onu alırken Sobotta da üç yüze yakın, iki yüz doksan üç yüz gibi bir şeylerdi. Hani o zaman pahalı gelmişti bana ve şey demişlerdi, hani Netter yetiyor, Sobotta'ya gerek yok. Ki zaten Netter'i bile ben çok fazla <laughs> kullanmadım. Başka kaynaklar falan kullandığım için ya da işte mesela telefonunuzda şey var, üç D Anatomi diye bir tabletinizde ya da indirebilirsiniz. Anatomi diye bir uygulama var. İşte bu uygulamada üç boyutlu bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu uygulamanın fiyatı da iki yıl önce doksan T L'ydi. Şu an ne kadar hiçbir fikrim yok ama işte Atlas yerine onu da kullanabilirsiniz. Ama yine de Atlas bir tane alın. Mesela Netter'de şu an ortalama olarak bir üç yüz T L falan olmuştur diye düşünüyorum. Atlas'a para vereceksiniz. İşte Sobotta daha pahalı. Ona bir beş yüz altı yüz verirsiniz. Artık hangisini alırsanız. Daha sonra birinci sınıfta bence almanız gereken bir kitap yok arkadaşlar. Hani bu birinci sınıfta diyecekler ki size bakın biyokimya dersiniz var. Harper'ın biyokimya kitabı var, alın. Gerek yok. Ya çünkü bakmayacaksınız. Sen slaytları okuyup bitirmeye fırsat bulamıyorsun zaten. Hani vaktin yetişmiyor. Artık bir de işin gücün yok. Gidip oradaki Harper'ın biyokimyasını okuyacaksın. Oldu yani. O yüzden Boş yere para vermeyin. Sonra Guyton'ın fizyolojisini satmaya çalışacaklar. Bu Guyton'ın fizyolojisi ikinci sınıfta gerek oluyor. Yani eğer indirimdeyse ya da hani ucuza geldiğini düşünüyorsanız alın. İkide çünkü daha pahalı olacak. Tekrar para vermenize gerek yok. İkinci sınıfta gerek oluyor. Ya da işte P D F'lerini falan bulabilirsiniz bu arada. Bunlar tamamen ayrı şeyler. Yine çıktı alabilirsiniz. Hani eğer elimde bir kitap bulunsun diyorsanız o kitabı da alın arkadaşlar. Onun dışında kitap olarak yani aklıma çok böyle bir şeyler gelmedi. Genel olarak kullanılanlar bunlar zaten. Çok fazla da hani ya illa şunları alman gerekiyor değil. Mesela histoloji kitabı var, biyoistatistik kitabı var. Ya bunların hepsini almanıza gerek yok. Zaten bakmıyorsunuz, ihtiyaç duymayacaksınız. Siz bu şekilde işte şu anlık ama mesela şu an ilk üç yıl için konuşuyorum arkadaşlar. E, fizyoloji Guyton, bir tane de atlasınız bulunsun elinizde, yeterli. Ama mesela ondan sonra dörtte beşte kliniğe başladığınızda sizin klinik kitaplarına ihtiyacınız olacak. Bunları da şu şekilde elde edebilirsiniz. Yine acelesi yok. Mesela biz bu mezun olan insanlar kitaplarını atacakları için bedava bir şekilde veriyorlar. Mesela TUSDATA'nın kitapları oluyor. Hani dershane veriyor, çözmüş olmuyorlar. Çünkü onlarda zaten bir sürü kitap var. Onlara vakit kalmıyor. TUSDATA'nın kitapları da gayet güzel. Yani mesela geçen Uzay set halinde satın almış. altı bin T L vermiş. İşte e, biz yine şeylerden, mezun olan abla abilerden ücretsiz bir şekilde almıştık. Bunları beklersiniz. İkinci sınıfta, üçüncü sınıfta onları bulursunuz. Onlardan ücretsiz bir şekilde alırsınız. Dershane çekilişlerinden kitaplar çıkar. Onlara katılın muhakkak. Set halinde çekilişler yapıyorlar. Onun dışında dershaneye kaydolabilirsiniz. Belli olmaz. Dershaneye kaydolduğunuzda zaten tüm kitapları size veriyorlar. O yüzden klinik kitaplar için ve diğer kitaplar için sakın acele etmeyin arkadaşlar. Diğer bir şey, slaytlar. Şimdi arkadaşlar okul açılacak ve siz şöyle bir ikilem yaşayacaksınız. Tablet mi kullansam ya da işte bilgisayar, slide mı alsam? Çünkü slaytlar geçen sene, yani bu benim bitirdiğim sene ayda ya bir buçuk ayda bir almanız gerekiyor. Her kurul yenilendiğinde o yeni kurulun slaytları çıkıyor. İşte bu sene üç yüz elli dört yüz T L bir şeydi. Önümüzdeki sene, yani bu yeni başlayacağımız Eylül döneminde, güz döneminde muhtemelen bir beş yüz olacak, altı yüz olacak. Çünkü her şeye zam geldiği için ve bir buçuk aya bir bunlara para vermek, işte finalle birlikte senede altı kez para vereceksiniz. İkinci sınıfta yedi kez vereceksiniz. Çok fazla para yapıyor. Bunu işte genele vurduğumuzda yani otuz bin, kırk bin lira belki para yapacak. Bunun yerine bir tablet alabilirsiniz. Tablete işte slaytları indiriyorsunuz, üstüne not alabiliyorsunuz, uygulamaya para verirsiniz. İşte mesela tablet aldığınızda, atıyorum iPad aldınız, iki tane uygulama var. Notability ve GoodNotes. İşte bunlardan artık size hangisi daha uygun geliyorsa, bir tanesi üç yüz T L, diğeri iki yüz küsür bir şeyler olması gerekiyor. İşte bir tanesini satın alıyorsunuz, bir kez para veriyorsunuz. Bu şekilde sadece tablete ve uygulamaya para verip Bunları kullanabilirsiniz. Yani en azından slaytları atıyorsunuz ama okul bittiğinde elinizde bir tabletiniz olur diye düşünüyorum. Bunları da bir düşünün derim. Onun dışında şimdi size WhatsApp gruplarında Scrubs ya da steteskop satmaya çalışacaklar arkadaşlar. Acelesi yok. Steteskop dördüncü sınıfta gerek olacak. Scrubs da yine dördüncü sınıfta gerek olacak. Şimdi ikinci sınıfta ESOGÜ'nün şey var. E, hastanede bir staj eğitimi var. Bu her okulda yok. Çapa'da ve ESOGÜ'de var diye biliyorum ben. Ve o eğitimde Scrubs giyme zorunluluğunuz yok bu arada. Önlükle de gidebiliyorsunuz. O yüzden Scrubs'ın acelesi yok. Yani bekleyip dördüncü sınıfta alabilirsiniz. Onların da fiyatlarını Scrubs'tan bilmiyorum ama steteskoplar üç bin dört bin lira falan oluyor. Hani ya ben şimdiden alayım dursun işte hem ileride daha çok para vermem gerekebilir diyorsanız alın. Ama gerçekten acelesi yok. Şimdi dört yılda ne olur belli olmaz. Kaybolabilir. İşte ne bileyim bir şeyler olabilir. Scrubs alırsınız eskir, üstüne bir şeyler dökülür. Gerçekten gerek yok arkadaşlar. Yani tıp okumak bence masraflı değil. Bir kez para veriyorsunuz bir şeylere. Böyle arkadaşlar ya çok başka para verdiğiniz bir şey yok. Hani okulda ya işte laboratuvardaki malzemeler için para vermemiz gerekiyor, şunun için vermemiz gerekiyor. Böyle bir durum yok. Hani diş hekimleri bazı malzemeleri kendileri alıyor ya. Bizde mesela her şeyi okul karşılıyor. O laboratuvarla alakalı her şeyi de okul veriyor size. Oradan herhangi bir şey almanıza gerek kalmıyor. Ama dediğim gibi slaytlara para vereceksiniz. Düzenli olarak en başta önlüğe para vereceksiniz. Atlasa para vereceksiniz. İşte önlük ve atlasa toplasanız beş yüz altı yüz diyelim. Slaytlara da her ay işte beş yüz altı yüz verdiğinizi düşünelim. beş yüzden hesaplasak üç bin lira yapıyor senede birinci sınıf için. Yani bunun yerine bir yirmi bin verip tablet alıp işte ya da on bin verip ortalama bir tablet fiyatını tam olarak şu an bilmiyorum. Hani ne almak istediğinize göre değişir. Ama işte tablet alırsanız elinizde bir tabletiniz olur. Bence en mantıklısı ve makul olan, makul olanı bu. Çünkü şöyle bir durum var. Tabletle alakalı çok övdüm ama gerçekten zaten okul başladığında göreceksiniz. Herkesin önünde tablet olacak. Hani kimsenin slide olmayacak, böyle tek tük olacak. Artık çünkü devir teknoloji <laughs> devri maalesef ve ya da iyi ki bilmiyorum. Herkes işte tabletini çantasına atıyor, getiriyor. Atlas'ta taşımıyor. Sadece tablet taşıyor. Yani mesela anatomi lablarında kimsenin atlas getirdiğini görmüyorum artık. Herkes tablet getiriyor ve tabletten mesela atlası P D F olarak indirmişler. Oradan açıyorlar. Atlas çok ağır. Götürmek istemiyorsun. Mesela ben ağır diye atlas anatomi labına götürmüyorum. Ama diyorum ki tabletim olsa diyorum, tablet çantama atarım diyorum, götürürüm diyorum. Ya da işte derslere mesela tableti çantama atarım. İşte bir sürü slide ve defter taşımak yerine, kalem taşımak yerine bir tane kol çantasına işte tablete atarım, götürürüm. Çok mantıklı geliyor bu bana. Ya da işte artık bilgisayar alırsınız. Bu tamamen size kalmış.
Böyle arkadaşlar, işte para verirseniz bir de orada bir tablete ya da bilgisayara bir para vermeniz gerekiyor. Onun dışında ona verdiğinizde zaten o da bir seferlik oluyor. Bir daha slaytlara para vermeniz gerekmiyor. Böyle P D F olarak indirilemeyen şeylere para verirsiniz. İşte ne bileyim, bu da sonradan çıkan notlar olur. Hocanın işte sonradan slaytlarda olmayan şunu da alın dediği bir şeyler olur. Onlara verirsiniz. Onlar da elli lira, kırk lira bir şeyler tutar. Böyle. Yani son olarak yorumum şu. Tıp okumak sadece bir kez masraflı arkadaşlar. O da en başta masraf yapıyorsunuz. Ondan sonra bir masrafı yok. Tabii bu, e, ilk üç sene için. Çünkü dört, beş, altı için şöyle bir durum var. Şimdi TUS dershanelerinden bahsettim. Eğer gitmek isterseniz o da ayrıyeten bir masraf olacak ileride. Yani herkes gitmiyor. Yani gitmek gerekiyor mu bunu da bilmiyorum. Ben de şu anki <laughs> tecrübelerimle ama ben yurt dışı düşündüğüm için şu an gerçekten bir TUS dershanesi düşünmüyorum. Ama belki ileride bu fikrim değişir. Bilmiyorum. TUS dershanesine yine de gideyim derim. Hiçbir fikrim yok. Gitmek isterseniz de şu anki fiyatları işte otuz bin ile altmış bin arasında değişiyor diye biliyorum. İşte bir masraf da size ileride olacak. Dördüncü sınıfta zaten dediğim gibi steteskop ve scrubs almanız gerekecek. Orada bir masraf olacak. Bunların da hepsi bir seferlik masraflar oluyor. Yani düzenli bir masraf değil. Hani diş hekimliğindeki gibi sürekli sabun almanız gerekmiyor ya da sürekli bir şeyler almanız gerekmiyor. Öyle bir masrafı yok. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu çok uzattım bu arada. Yani çok konuştum gerçekten. Sabah sabah çenem açıldı benim de. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.